İyi günler. Rektosel ağırlıklı olarak kadınların sorunudur. Nadiren erkek hastalarda görülebilir. Rektosel deyince rektum adını verdiğimiz kalın bağırsağın son bölümünün vajina yani hazne dokusu içine girmesi ya da enterosel adını verdiğimiz aynı şekilde ince bağırsağın hazne bölümünün içine girmesi ya da sistosel dediğimiz yine ince bağırsağın aynı şekilde mesane dokusunun içine girmesidir. Belirtileri hastanın özellikle cinsel temas sırasında şiddetli ağrı hissetmesi, bel ağrısının olması, elle ittirme dışında makattan dışkılama yapamaması gibi kendini gösterir. Bu tür bir durumda çoğunlukla bunların tanısı kadın doğum uzmanları ya da bağırsak cerrahisiyle uğraşan genel cerrahi uzmanları tarafından konulur. Tedavi kısmına gelince birçok detaylı tetkik yapıldıktan sonra tedavisi bazı durumlarda kadın doğum uzmanı, bazı durumlarda genel cerrahi uzmanı ama genellikle genel cerrah ve kadın doğum uzmanı birlikte bu tedaviler yapılabilir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.